Set dört yüz seksen beşin çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Venn şemasıyla gösterilen ilişkilendirmeden hangisi bir fonksiyon belirtir diyor. Bir ifadenin fonksiyon belirtmesi için tanım kümesinde boşta eleman kalmaması ve bir tanımın yalnızca bir değere gitmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar, tanım kümesinde boşta eleman kalmış. Bu olmaz. Burada bakıyoruz. Burada arkadaşlar bakın bir tanım iki farklı değere gitmiş. Bakın buraya ve buraya gitmiş. Bu da olmaz. Burada arkadaşlar bu buraya gitmiş, buraya gitmiş. Bu, bu olur gibi görünüyor. Bu bakın bir tanım iki farklı değere gitmiş. Bu olmaz. Bir tanım üç farklı değere gitmiş. Bu da olmaz. Cevabımız Ceyhan oluyor bu durumda diyelim. Hemen gelelim buna. Aşağıdaki verilen bağıntılardan hangisi bir fonksiyon belirtmez diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar cevabımız burada bakın dikkat edin. Reel sayılardan reel sayılara diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz burada eğer sıfır verirsek kökün içinde eksi dokuz oluyor. Kökün içinde eksi dokuz bir reel sayı değil. Bakın sıfır bir reel sayı olmasına rağmen kökün içinde eksi dokuza gittiği için bu reel sayılar yani değer kümesinde yok. O yüzden bu bir fonksiyon belirtmez arkadaşlar. Yani bir tanımın karşılığı yok kümede gördüğünüz üzere. Tanım kümesinde boşta eleman kalmış oluyor. O yüzden bu fonksiyon belirtmiyor.